Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, sizin açınızdan Ocak ayına baktığımızda iki bin yirmi altı yılının artık ilk ayını konuşabiliyoruz. Şimdi Oğlak temasında bolca hareketlilikler var ve bu da sizin finans evinizi göstermektedir. İkizler açısından Ocak ayı para ayı olacak ve siz bu alanlarda çok önemli yatırımlar yaptığınız, çok güzel projeleri, çok güzel değerlendirdiğiniz bir süreç olacak. Bazı tabularınızı fark ettiğiniz, o duvarları yıkmanız gerektiğini fark edeceksiniz. Belki de başkalarının tabuları, duvarları yüzünden siz artık onlara gereken haddi bildireceksiniz ya da kusura bakma şekerim ben artık bu yöne gideyim dediğiniz belki de süreçleri yaşıyor olacaksınız. Bunun içine partnerle olan konular olduğu gibi işbirliği yaptığınız kişilerle de alakalı, örnek veriyorum ortaklarınızla da alakalı konular, gündemler olabilir. Ortak dediğimiz şey illa bir şirkette ortağınızın olması anlamına gelmesin. Bir amaç doğrultusunda giderken birileriyle birlikte hareket ettiğiniz konularınızın hepsi birer ortaklıktır güzel dostlar. Ve siz Ocak ayında tamamıyla bu alanlarla ilgilendiğiniz, bu alanlarınızı yapılandırdığınız bir süreç olacak. Gündeminizde mirasla ilgili gündem bekleyen ikizler açısından pozitif gelişmeler yaşayabilirsiniz. Vergileriniz varsa geçmişte kaldığını düşündüğünüz bir borç vesaire, bunları ödemek veya bunları yapılandırmakla ilgili pozitif gelişmeler olacak. Ve öte yandan banka, kredi, nafaka, miras, tazminat gibi gündemleri olan ikizler açısından pozitif gelişmeler olacağınızı bilmenizi istiyorum. Bir banka sistemiyle çalışmak ya da yeni bir bankaya geçmek, bankacılık sisteminde bir sizin işinize yarayan bir işte parayı yapılandırmakla ilgili pozitif gelişmeler olacak. Ve yine burası bir yatırım yapmak, gayrimenkul ya da bir beton, bir çimento, bir arsa, bir gibi gibi durumlarla ilgili gündemi olanlar açısından da pozitif gelişmeler olacağını bilmenizi istiyorum. Ama belki bir mal satışıyla ilgili bir şey de olabilir. Mal satışı, mal alımı gibi gündemler olabilir. İşte bu ve buna benzer gündemi olan ikizler açısından, çünkü bazen yorumlara yazıyorsunuz, ben tüm yorumlarınızı okuyorum. Bununla ilgili bir bilgi var mı diye soruyorsunuz. Örnek veriyorum, bu, bununla ilgili bilgi var mıydı? Şununla ilgili konu ne olacak dediğiniz için de ben şimdi o alan tetikleniyor olduğu için hepsini söylemeye çalışıyorum. O alanda şu, şununla ilgili konusu olanlar için böyle olacak, şöyle olacak diye ayrı ayrı söylememin sebebi bu güzel dostlarım. Öte yandan taşınmayla ilgili gündemi olan, kargo, nakliye, alım, satım gibi gündemi olan veya böyle eğitime başlamak, eğitimden mezun olmak ya da bir atama, tayin gibi gündemi olanlar açısından pozitif gelişmeler olacak. Bir de Böyle bir yazı, yayıncılık, makale, bir üst aşamaya geçmek, örnek veriyorum işte bir, e, üniversiteyi kazanmak, üniversiteden mezun olmak ya da bir sınavı kazanmak ya da bir doktoralığı kazanmak ya da böyle ünvanınızı artıran konu ve gündemi olan ikizler açısından da pozitif gelişmeler yaşanılacağını bilmenizi istiyorum. Hadi birazcık daha detaya inelim. Ocak ayının ikinci ve üçüncü haftası muhteşem bir ay, muhteşem bir hafta. Rukbat sabit yıldız tetiklenecek. Özellikle bu sabit yıldızı Venüs ve Mars ile tetiklendiğinde, ki Venüs ve Mars ile tetiklenecek. Venüs'le tetiklendiğinde ilişkilerde uzun vadeli ilişkileri kararlılığı anlatır. Dolayısıyla bir anlaşma mı yapıyorsun, bir işbirliği mi yapıyorsun? Gerek partnerin, iş, evliliğin, ilişkin, özel ilişkin, sosyal ilişkin ya da parasal olarak bir sözleşme imza mı yapacaksın? Pozitif gelişmeler var. Bakın ikinci ve üçüncü haftası altını çizerek söylüyorum. Mars ile de kavuşum yaşıyor olacağı için buralarda bu dönemlerde ne gibi adımlar atıyorsanız çok dayanıklı, çok kararlı, çok azimli ve çok uzun vadede güçlü planlar yapmanızı sağlayacak. Bunu bilmenizi istiyorum. Şimdi burada şunu da e, atlamayalım. Şimdi ne, neyi görmüş olduk? İkinci ve üçüncü haftasında bu kadar güçlü semboller hareketlenirken bana aslında şöyle de bir bilgi veriyor. Oğlak, Balık, Boğa hattında kocaman bir üçgen açı yaşanacak. Bu da Oğlak teması olduğu için öncü bir burçtur, harekete geçtiğiniz bir konu. İkincisi Balık teması olduğu için kariyerinizi ilgilendiriyor, statünüzü ilgilendiriyor, karar mekanizmanızı ilgilendiriyor. Bir yerde çalışıyorsanız görünür olacaksınız. Başı olabilirsiniz ya da çalışmıyorsanız bile ortamınızda sizin sözünüz geçerli olacak. Daha böyle görünür olduğunuz bir tema olacak. Boğa teması da tetiklenir olduğu için sağlıkla ilgili konular, hastaneyle ilgili konular, iyileşmekle ilgili konular, arkada dönen dolaplar, rüyalar, inziva, meditasyon gibi alanlarda çalışıyorsanız buralarla ilgili ve günlük rutin düzeninizi daha kaliteli hale getirdiğiniz, daha düzenlediğiniz bir süreç sizi bekliyor olacak. Ve baktığımızda, şöyle bir nefes aldığımızda ayın ikinci, üçüncü haftası pozitif gelişmeler. Birinci haftasında zaten bir yengeç dolunayı var. Sirius yıldızı, şans yıldızı anlamına gelen bu yıldızın tetiklediği bir üç Ocak dolunayı gerçekleşecek. Bir hafta öncesi tetikleniyor olacağı için Aralık ayının son haftasında yaşadığınız ve yaşıyor olacağınız konuların da işin içinde olduğu anlamına gelmektedir. Hatta ben bunu on iki Aralık'ta çekiyorum bu videoyu. Daha erken size ulaşacağını ümit ediyorum. Ee, Dolayısıyla Aralık ayının son haftasına bir bakın bakalım. Yaşadığınız şey aslında dolunayın etkisi olacak. üç Ocak dolunayın etkisi olacak ve burada yaşadığınız o konu bir hafta öncesi, bir hafta sonrası bir karar alacaksın. Aldığın o karar ikinci evini ilgilendirecek. İkinci ev kazandığın kazanımların, değer, özge, özdeğer, özgüvenin, para kaynakların, medikal astroloji açısından boyun bölgesi, e, işte tiroidlerin o boyun düzleşmesi gibi gibi ha, boyun bölgesine hassasiyeti ya da boyun bölgesini ilgilendiren temalarla ilgili işlemlerin çokluğu, yoğunluğu. Örnek veriyorum, bir sağlıkçısındır. Boyun bölgesi hassasiyeti çok olan, e, bir sürecin kazancını yaşarsın. Örnek veriyorum, sen bir fizik tedavi uzmanısın. İşte boyun bölgesine çok, e, hassas olunan hastaların gelir. Ya da belki bir normal, sen benim gibi bir vatandaşsın. Boyun bölgesinde bir hassasiyet söz konusu olabilir. Ses tellerinle ilgili bir gündem olabilir. Burası senin bir yengeç teması olduğu için meme bölgesi, mide bölgesi, sindirim sistemi ile ilgili de bir hassas olunan süreci gösterebilir. Dolunay temalarında medikal astrolojiye hitap eden organlarda bir hassaslık olur. Burada kötü bir şey olacak diye bir durum yok. Ben şahsen sadece medikal astroloji alanında bir kitap yazıyorum. Belki o zamana kitabım çıkmış olabilir. Artık son sayfalarındayım. Ee, bence çıkmaz. Çıkar mı? <laughs> Bilemedim. Ee, şimdi bu da hastalık, aslında hastalık sonradan gelmiyor. Var olan hastalık bazı açılarla tetikleniyor ve senin benim o alana dikkat etmediğimiz için de oradaki bir şey mevcut görünür hale geliyor. Dolayısıyla bu, bu süreçte bu alanlarda biraz hassas olabilir ama kötü bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü harita gayet kaliteli bir harita görünüyor. Güzel dostlarım. Şimdi bakalım başka neler söyleyeceğim sizlere. E, Dolunay var. Okey. Şimdi on sekiz Ocak'ta bir yeni ay var. Oğlak yeni ayı var. Oğlak yeni ayı sekizinci evinizde olacak. Bu cepte. Az önce ayınızın genel etkilerini anlatırken ki bahsettiğim o parasal alanlarınızla ilgili konularda on sekiz Ocak yeni ay ile birlikte oralar tetiklenecek. Yeni ay adı üstünde o alanlarda yeni bir sayfa açmak. Örnek veriyorum, bir yerde kazandığınız bir para vardır ya da kazanacağınız bir para vardır ya da gelmesi gereken para vardır. Onun artık açılması, önünün açılması gibi bir tema verebilirsiniz. Yeni ortaklıklar, yeni işbirlikleri yapabilirsiniz ve burası aslında sekizinci ev cinsellikle ilgili konuyu gösterdiği için belki rahim bölgesi, cinsel bölgenizi ilgilendiren bir konuda belki bir, bir, bir şey yapmak istediğiniz ya da hassas olduğunu düşündüğünüz bir konu olabilir. Ya da hayatınıza yeni bir arkadaş girebilir ya da ilişkinizdeki partnerinizle yeni bir düzene geçmek, yeni bir farkındalık, yeni bir ilişkinizi yapılandırmakla ilgili pozitif gelişmeler yaşayabilirsiniz anlamına gelmektedir bu.
Ve bakın ben şuraya bir not almışım. Demişim ki en son iki bin yirmi dört Şubat'ta tetiklenmişti. Ne bu? Mars ile Plüton Kova burcundayken en son iki bin yirmi dördün Şubat ayında tetiklenmişti. Bu şunu göstermektedir. Bir gidin, bir gidin bakalım Şubat ayının iki bin yirmi dört Şubat'ta ne yaşamıştınız? Ne olmuştu? Ben size biraz yardım edeyim. Acaba diyorum ki, e, bir yeri mi değiştirdiniz? Bir işi mi değiştirdiniz? Bir sözleşmeyi mi değiştirdiniz? Bir anlaşmayı mı değiştirdiniz? Bir yer, bir taşınma mı yaşadınız? İşiniz, eviniz, ortağınız, bir yerler mi değişti? Ya da böyle bir eğitimler, evraklar, sosyal medya, hukuksal konular, bir Mars vardı mücadele mi ettiniz? Bir Plüton vardı gücünüzü mü göstermeye çalıştınız? O alanlarla ilgili, konularla ilgili. Ee, mesela sosyal medya, bir medya ya da bir, bir yayına mı çıkmak istediniz ya da gibi gibi hukuksal bir konum vardı. Eee, eğitime başlamak, eğitimden mezun olmak ya da sınavın zorluğu mu vardı? Yani zordu. İki tane kötücül gezegen kavuşmuş ve size bir iş, bir konuda güç vermeye çalışmış. Orada başardınız ya da başarmadınız, neyse. Bakınız, tekrar Ocak ayında bu kavuşum yaşanıyor. Ama sen eski sen değilsin. Ve sen çok daha güçlüsün ve çok daha kuvvetlisin, çok daha farkındalığın yüksek. Diyorum ki acaba, e, Ocak ayında kendi gücüne güç kattığın bu konularla ilgili ne yaşayacaksın? Ne yaşayacaksan en güzelini yaşayacaksın benden söylemesi. Bence sen bunu artık hak ediyorsun çünkü çok zorlandın. Özellikle şu son bir buçuk iki yılda Güney Ay düğümünden geçen o Başak, e, hattındaki tutulmalar senin ikizlerini o kadar sert açıda vu-, vurdu ki o bir buçuk iki yıldır beşinci ev konularıyla ilgili çok zorlandın. Örnek veriyorum. Beşinci, dördüncü, işte ev, aile, yuva, bir şeyi oturtmak, sabitleştirmek, kariyeri kurmak, e, e, düzenini kurmak. Bunlarla ilgili çok zorlandığım bir süreçti ama bence artık bunların hepsi geride kalıyor. Sadece şunu söylemek istiyorum. on sekiz Ocak'ta Oğlak Yeni Ayı gerçekleşecek ya. Bu Oğlak Yeni Ayı'nın yükselenine bir Başak vurgusu olacak. Sanki son bir buçuk iki yılın bir kapanışını mı yaşayacak? O kapattım ve bak ne kadar güçlendimin yükselendeki o Başak'la bunu mu göstereceksin? Ki çok da güzel yapacağını düşünmekteyim. Neden biliyor musun? Çünkü çok güzel açılar var. Evet, sert açılar var ama bunlar gökyüzünde her şey dört dörtlük değil. Yani ya da dünyamızda, hayatlarımızda neyi, neyimiz kesinlikle dört dörtlük olabilir ki, değil mi? Her zaman bir kötü polis vardır. Her zaman bu haritalarda bir Plüton vardır, bir Satürn vardır, bir Mars vardır. Hepsi Venüs değil sonuçta. O yüzden demem o ki güzel bir sürece giriyorsun ve sen bu süreci güzel atlatacağını düşünüyorum. Şöyle bir toparlayalım.
Başarılı olduğumuz bir konu var. Sadece hoyrat çalınan kararlara dikkat ediyorsun. Aşırı dürtüselliğe dikkat ediyorsun. Emin adımlarla ilerlemek zorundasın. Çünkü sen ikizlersin. O çocuksu tatlı yanın, yaramaz yanın, e, aklına koyduğun hemen yapma isteğin, lütfen dikkat et. Kontrollü olmak faydalı olacak. Bir de başkaları için eyleme geçmek değil. Gerçekten sen, senin buna ihtiyacın varsa o konuda eyleme geçmen gerektiği konusuna dikkat et. Ben yine hafta hafta astroloji videosu çekiyorum bu kanalımda. Gün günde astroloji yorumları yazıyorum Instagram sayfamda. Oradan da buradan da takip etmeni kesinlikle öneriyorum. Beğeni atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutma. Hype'lamayı ve o güzel yorumu yazmayı unutma. Çünkü tüm yorumlarını tek tek okuduğumu bilmeni istiyorum. Kendine özel doğum haritası danışmanlığı istersen de aşağıda açıklamalar kısmında mesaj hattım var. Detay bilgi alabilirsin. Hoşça kal.